Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dinozor videosunun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yeni iki tane karakter değil, üç tane karakter geldi. Çok güzel. Ve başlıyor. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Başladık. Bu arada bu fragmanla aynı değildir. Bu arada sezon iki, sezon biri çekmiştim. Sezon üç otuz Mayıs'ta yayında arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, yeni bir tane dinozorumuz geliyor. İşte geldi. Evet arkadaşlar, bunun ismini bilmeyenler için söylüyorum. Bu Raptor. Raptor yani. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi onun üstüne zıplayacak. Anam aldı attı. Oo. Bakın şurada üstte de yeni gelen bir tane karakter var. <coughs> Ya Rabbi şükür ya. Arkadaşlar bu köpek balığı olduğu için ben şöyle göstereyim. İşte bu. Şuna bakın, bir sürü rengi var. Lan gidiyor. Raptor'u aldı attı. Evet arkadaşlar, onu öldürdü. Yenisi geliyor. Oha, düşürdü.